Duanızı bekliyoruz.
Allah razı olsun.
Bacım duanızı bekliyoruz.
Teşekkürler.
Selamünaleyküm. Merhaba canım. Ne var ne yok? Sağ olasın, Allah razı olsun. Ha. Hadi canımsın. Kolay gelsin, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun inşallah.
Allah satı pazarı versin.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, hayırlı işler, hayırlı günler. Nasılsınız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Duanızı bekliyoruz canımsın. Sağ olasın. Kim? Merhaba canım.
Merhaba abi.
<laughs> Nasılsın?
Allah hayırlı etsin.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Sağ olasın. Allah Sağ ol abi.
Duanızı bekliyoruz canımsın.
Babamız ayrı kardeşiz biz.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Nasılsınız?
Kardeş desteği, gücünü, kuvvetini, her şeyi bekliyoruz.
Duanızı bekliyoruz.
Eyvallah.
Heh. Merhaba. Nasılsınız? Allah razı olsun. Kardeş duanızı bekliyoruz. Allah satı pazarı versin. Selamünaleyküm. Merhaba. Nasılsınız?
Var, bayramlar olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Merhaba ustam, nasılsın? Canımsın, buraya mı taşındın? He. Merhaba. Merhaba. Sağ olasın.
Kardeş hayırlı işler.
Duanızı bekliyoruz. Oldu. Hadi Allah'a emanet olun.
Güle güle güle.
Hayırlı abi.
Bacım merhaba. Kolay gelsin efendim. Sağ olun.
Pardon.
Hayırlı işler. Merhaba. Sağ olasın. Nasılsın? Sağ olasın.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? Sağ olasın. Allah razı olsun.
Oturun çay edelim buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarla şöyle bir esnafları bir dolanak. Hadi Allah'a emanet olun. Allah kolaylık versin.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin kardeş.
Canım, gözlerinden öpüyorum.
Teşekkürler. İyi günler.
Merhaba bacım. Merhaba.
Bu ne ya bu baskı?
Merhaba.
Nasılsın, hoş geldin.
Merhaba Hısım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Vallahi sende ne var?
Hadi görüşürüz. Hayırlı işler.
Merhaba.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Nasılsınız? Hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Sağ olasın. Bacım kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Allah kolaylık versin. Allah satı pazarı versin.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Henüz açmadık. İnşallah bugünden itibaren.
Ha, açmadınız.
Yani açıldı sayılır. Hani bugün başlayacağız inşallah. 20 gün devam edecek inşallah.
Bir tane biz...
Bereket olur, hayır olur inşallah.
Sağ olasın. Buyur bacım.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi Allah'a emanet olun.
İnşallah.
Sağ olasın. Kardeş.
Merhaba canım.
Kardeş. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın abi? <laughs> Sağ olasın. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Merhaba bacım. Nasılsın?
Merhaba.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Duanızı bekliyoruz. Merhaba canım. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olasın. Canımsın.
Hayırlı işler.
Sağ olasın. Allah Allah. Allah Allah.
İşler.
Merhaba canım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Tamam.
Ne var ne yok canım? Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kolay gelsin, hayırlı işler canım.
Ne yapıyorsunuz? Çok şükür Allah. Allah satı pazarı versin. Duanızı bekliyoruz.
Allah gücünüzü artırsın.
Sağ olasın. Haydi. Allah Allah. Allah Allah.
Suyunu içeceksin, devam.
Evet, sağ olasın. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şey yok.
Merhaba kardeş.
Allah emeğinizi zayi etmez inşallah.
Canımsın. Devam.
Devam abi, devam.
Durmak yok. Hayırlı işler diliyorum. Allah'a emanet olun. Duanızı bekliyoruz. Selamünaleyküm. Merhaba efendim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Yenge hanım nerelerde? Oldu. Hadi iyi günler. Duanızı bekliyoruz.
Merhaba, nasıl hocam?
Ne var ne yok?
İyiyiz vallahi, sağ olun. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Duanızı bekliyoruz.
Tabii.
Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun. Görüşürüz.
Selamünaleyküm. Merhaba canım. Canım nasılsın?
Teşekkürler. Nasılsın abi?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Merhaba. Nasılsın canım?
Başarılar diliyorum.
Sağ olasın. Hadi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba.
Kardeşim şansın açık olsun inşallah.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Abi Elinden öpeyim ben ya.
Duanızı bekliyoruz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Neresin sen, buradan mı? Neresin?
Buradayım.
Abi.
Abi saygılar. Sağ olun.
Oldu. Hadi görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Merhaba kardeş, nasılsın? Allah razı olsun. Ne var ne yok?
Allah'a şükür.
Sağ olasın. Duanızı bekliyoruz. Desteğinizi bekliyoruz. Hayırlısı Cenab-ı Allah nasip eylesin diyoruz.
Hayırlısı inşallah.
Evet.
Hayırlısı.
Merhaba bacım, kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.
AK Parti Belediye Başkan Adayı Süleyman Gürsoy. Duanızı bekliyoruz. Allah satı pazarı versin. Merhaba efendim, kolay gelsin. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ablama selamlar.
Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Duanızı bekliyoruz. Merhaba efendim. Nasılsınız?
Bana böyle söylüyorsun demiş hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ ol. Allah razı olsun. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz de hayırlı bir yola çıktık. Duanızı bekliyoruz. Desteğinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Duanızı bekliyoruz.
Allah razı olsun.
Hayırlıysa Cenab-ı Allah nasip eylesin diyoruz.
Çıktığınız yolda inşallah Allah başarılı eylesin.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Allah satı pazarı versin.
Sağ olasın.
Merhaba yenge hanım, nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Merhaba. Merhaba, Allah razı olsun. Merhaba.
Hatice abla hayırlı işler.
Sağ olun.
Duanızı bekliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Bol şans diliyorum.
Ol, sağ olasın yenge hanım. Abim merhaba. Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız?
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hayırlı işler diliyoruz. Duanızı bekliyoruz.
Sağ ol başkanım.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Abi saygılar sunuyorum.
Sağ ol başkanım, sağ ol.
Allah razı olsun.
Başkanım oylar sana.
Boncuk ben de mi çektim lan?
Merhaba. Merhaba hocam, nasılsınız? Merhaba. Merhaba.
Sağ olun.
Merhaba. Kardeş kolay gelsin. Ne var ne yok canım. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Merhaba dayı, nasılsın? Merhaba. Merhaba, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merhaba. Sağ olasın. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Süleyman abi Hayırlı olsun canım.
Merhaba. Nasılsınız? Sağ olasın. Allah razı olsun. Oldu. Müsaadenizle.
Bir saniye, bir saniye.
Hocam.
Hoş geldin.
Nasılsınız hocam? Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Televizyona çıkacağız.
Allah razı olsun. Duanızı bekliyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Merhaba, hayırlı işler.
Televizyona çıkacağız.
Allah işini
Televizyona çıkacağız.
Sağ olasın. Merhaba bacım, kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.
İyisiniz inşallah.
Şükürler olsun. Bir hayırlı yola çıktık. Duanızı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Desteğinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Allah satı pazarı versin.
Abi hoş geldin.
Eskilerden kim kaldı? Eskilerden kim kaldı?
Benim abim ya. Abi nasılsın? Hayırlı olsun.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Kim kalacak? Kamil kaldı. Selam
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sağ ol.
İnşallah hayırlısı olur abi.
Sağ olasın. Bacım kolay gelsin.
Senin için hayırlısı.
Hadi müsaadenizle.
Abi görüşmek üzere.
Hadi sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sağ ol abisi. Görüşürüz.
Süleyman Bey.
Merhaba canım, nasılsın?
Amca sen nasılsın?
Sağ olasın. Merhaba, nasılsınız? Duanızı bekliyorum.
İnşallah. İnşallah.
İyiyim, iyi mi?
Süleyman'sın.
Ha Süleyman'ım. Ha. Şimdi belediye başkanı adayı adayı olarak AK Parti'den yola çıktım. Duanı bekliyorum.
Sağ ol.
Sağ olasın. Oldu bacım.
Allah hayırlı eylesin kardeş.
Sağ olasın.
Mustafa. Sağ ol dostum.
Merhaba hanım kızlar, nasılsınız? Merhaba bacım. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kardeş duanızı bekliyoruz.
İnşallah Allah.
Sağ olasın. Allah'a emanet olun.
Allah hakkında hayırlısını versin.
Amin. Amin.
Kardeş merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Merhaba Süleyman Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Geldiniz.
Hayırlı işler, hayırlı günler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Duanızı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah Allah muvaffak eylesin.
Bacım duanızı bekliyoruz.
AK Parti Belediye Başkanı adayı adayı Süleyman Gürsoy.
Allah hayırlısını versin.
Hayırlıysa nasip eylesin.
Hayırlıysa tabii.
Amin, amin.
Her şeyi Allah hayırlısını nasip etsin.
Amin. Duanızı bekliyoruz.
İnşallah. Allah hayırlısını nasip etsin.
Amin. Hayırlıysa Cenab-ı Allah nasip eylesin.
Hayırlısını.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Abla, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Duanızı bekliyoruz. Sağ olasın. Oldu. Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Sağ olasın. Nasılsınız? Sağ olasın. AK Parti Belediye Başkanı adayı adayı Süleyman Gürsoy. Duanızı bekliyoruz. Allah satı pazarı versin.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Kolaylık versin. Allah satı pazarı versin.
Sağ olasın. Sen nasılsın? Buram buram mı sen? Abi şurada var iki tane. Oraya da oraya gel.
Sağ olun. AK Parti Belediye Başkanı adayı adayı Süleyman Gürsoy. Duanızı bekliyoruz. Duanızı bekliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Oldu. Müsaadenizle.
Sağ olun. İyi günler.
Allah razı olsun. Kardeş duanızı bekliyoruz. AK Parti Belediye Başkanı adayı adayı Süleyman Gürsoy. Merhaba efendim, kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah kolaylık versin.
Aleyküm selam selam.
Kardeş kolay gelsin, nasılsın?
Sağ olasın, sen nasılsın?
Hayırlı işler, hayırlı günler. Duanızı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Desteğinizi bekliyoruz.
Hayırlı olur, Destekli yok zaten.
Hadi görüşmek üzere. Sağ olasın. İşler, hayırlı günler.
Sağ olun.
Kardeş duanızı bekliyoruz.
İnşallah hocam.
Oldu. Allah'a emanet olun. Allah kolaylık versin.
Hoş buldum, çok şükür. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Allah razı olsun. Bacım kolay gelsin.
Geldiniz,
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Abi vermiştin. Nasılsın abla?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Duanızı bekliyoruz.
İnşallah.
Allah satı pazarı versin.
İnşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun. Duanızı bekliyoruz. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim abisi.
Olasınız, sağ
Sağ olasın. Ben Süleyman Gürsoy biliyorsun.
Biliyorum, tanıyorum. Evet.
Bir hayırlı yola çıktık. Duanızı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Oldu abi. Hadi saygılar.
Vallahi iyidir. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Merhaba. Merhaba. Merhaba bacım. Kolay gelsin. Merhaba abla. Ne var ne yok.
Vallahi iyidir. Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sağ olun. İyisin Süleyman abi.
Şükürler olsun.
Aday adaylık devam ediyor. Daha bir netleşmedi.
Bitmek üzere. Bitmek üzere.
Hayırlısı,
Belki yarın, belki yarından da yakın demiş.
Hayırlısı, hayırlısı.
<laughs> Hayırlısı.
Sağ olun.
Gelsin. Nasılsınız? Sağ olasın. Bacım, duanızı bekliyoruz. Tabii. Merhaba. Merhaba kardeşim. Ne var ne yok?
Tabii.
Merhaba.
Merhaba.
Başarılar Süleyman
Sağ olasın. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Merhaba kardeşim. Nasılsın? Sağ olasın. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Saatler olsun.
Süleyman abi.
Ne var ne yok? Sağ olun. Sağ olasın. Allah razı olsun. Kardeş saatler olsun. Sağ olasın.
İyi çalışmalar.
Sağ olasın. Hadi Allah'a emanet olun. Merhaba efendim. Özür dilerim. Ben AK Parti Belediye Başkanı adayı adayı Süleyman Gürsoy. Duanızı bekliyoruz, desteğinizi bekliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Allah satı pazarı versin.
Siyaseti en çok
Sağ ol abi.
He, duanızı bekliyoruz.
konuştuğu yer buraydı abi.
Desteğinizi bekliyoruz.
İnşallah. Oldu, teşekkür ederim.
Hadi.
Teşekkür ederiz.
He, sağ olasın. Sağ ol.